Game MANİAC ekranlarından herkese merhaba değerli dostlar, ben Tuna. Bugün sizlerle Minecraft'ın yani konuşamadım, bir dakika toparlayacağım. Minecraft serimizin ilk bölümünü oynayacağız. Bu Minecraft serimizde yani yeni bir serimiz olacak. Mount and Blade var. Lan Allah'ım ya Rabbim ya, benim masada ne kadar kalabalık lan, her şey var ha. Dur şunları bir toparlayayım. Bir dakika arkadaşlar. Şunları, şunu, şu Allah cezanı, şunu. Şu saati de buraya. Kronometreyi buradan açmadım mı? Gene açmadım, Allah kahretsin, dur açayım. Tamam. Heh, şimdi devam edebiliriz. <coughs> Bir de kaydı kontrol edeyim bir dakika. Tamam. <coughs> Heh, çok oyalandım. Bu Mount and Blade Warband'dan sonra gelecek seri, diğer Allah kahretsin. Mount and Blade'den sonra gelecek olan serimiz. Dilerseniz tek oyunculu yeni dünya yarat diyeyim. Adını hemen şuradan şöyle, lan oğlum. Yayın nedir lan? Yayın denemesi, Allah kahretsin. Hayatta kalma, tamam. Daha fazla dünya seçeneği bakalım. Yapılar tamam. Yeni dünya yarat diyelim. Boğazım çok kötü arkadaşlar, onun için su içmem gerekiyor. Sizden tekrar özür diliyorum. <coughs> İnşallah sesim çıkıyordur. Çıkmıyorsa var ya. Lan ha, size bir şeyden bahsedeceğim. Ben bu misafir çocuklarından bahsedeceğim. Abi şimdi bu bizim kendi şey, bu ne lan? Oha, bir şeye düştüm. Oran nere acaba? Bu ne lan? Oha. Şansa bak. Demiri gördüm buradan. Vallahi demiri gördüm. Bu ne? Beyler ben buradan demiri gördüm. Ne var ne? Şöyle gidelim. Sarmaşıklara tırmanabiliyor muyuz? Dur deneyeceğim. Allah kahretsin, neyse. Oyalama oyalama. Hemen kes hadi hadi. Hadi hızlı ol, hızlı ol, hızlı hızlı hızlı. Hiçbir şey görmüyorum.
Neyse ha, misafir çocuklarından bahsedeceğim değil mi ben? Misafir çocukları genelde böyle nasıl desem uyuz tipli. Tabi her misafir değil bu. Çocuklar herhalde küçükler. Bu 5-6 yaşında yeni yeni konuşmayı öğrenenler var. Yeni yeni oğlum 5-6 yaşında yeni yeni konuşmayı öğrenenler var. Ya bu nasıl desem 3-4 yaşlarındakiler. Böyle Pepe izleyenler. Pepe dediğim de şey. Bu çizgi film karakteri yok mu? Pepe değil ya. Kel bir tane var hani. Bir tane kel var. Adı neydi lan onun? Allah'ın keli. Saçı da çıkmıyor onun. Kaç yaşına geldi hala saçı çıkmıyor. Her misafir çocuğun onu izler mi arkadaş? Ezberledim artık ya adamın senaryosunu. Vallahi bak. Misafir çocuklarından dolayı ezberledim. Yemin ediyorum bak. Neyse benim zaten mikrofonu kırdı misafir çocuğu sağ olsun. Lan küçücük çocuk oturdu bilgisayarın başına, kaldıramıyorum da. Diyorum abicim hadi sonra izleyelim diyorum. Ben video çekeceğim diyorum. Konuşmayı da yeni yeni öğreniyor. Tamam abi diyor. Kaldırıyorum. Şuraya diyorum da sanki webcam var anasını satayım gösteriyorum. Ama o da olacak yakında, o da olacak. Yan tarafıma yani dolabın bulunduğu bölmeye belki benim yakınlarımda yaşayanlar veya benim evime gelenler bilir. Dolabın olduğu bölmeye çocuğu koyuyorum. Yani çocuğu koyuyorum değil mi? Dolabın içine koymuyorum. Dolabın yan tarafına koyuyorum. Çocuk tamam diyor. 2-3 dakika öyle bakıyorum. Annesine gitmiş söylemiş. Ne oldu abicim? Annesi diyor ne oluyor? Dedim benim işim var. Annesi diyor işi var. Ağlıyor çocuk. Mikrofonumu da nasıl kırdı size söyleyeyim. Ben bunun önünde benim mikrofon her zaman masanın üstünde öndedir. Çocuk mikrofonla oynamış oynamış oynamış. Bu bir şey bittiği zaman Pepe'nin işte o kel çocuğun kel bir de konuşsam iyi olacak. O kel çocuğun maceraları bittiği zaman, maceraları diyorum da işte her neyse. O çocuk, kel çocuğun şeyleri bittiği zaman siktir. Bu ne lan? Anasının amı. Siktir. Nasıl çıkacağım ben şimdi buradan? Sıçtık Cafer bez getir yani. Şuraya bir crafting table. Lan nasıl yapıyorduk crafting? Bir crafting table yapayım. Oynamayı oynamayı unutmuşum lan. Gir. Şimdi.
Korkuyorum, arkamdan su sesleri geliyor. Taş alayım. Dur şunu alayım da. Çıkaydım iyiydi. Su sesleri geliyor, korkuyorum ama. Ananı. Tövbe tövbe. Hacı anlaşıldı, ben böyle çıkamayacağım. Şunları alayım. Tamam. Yeter herhalde 26 tane taş. İnşallah yeter. Yetti lan. Oh lan. Bu sayede de kazma yapmış oldum. Şimdi ben nereye kurulacağıma bakayım. Al. 64 çıkıyor mu 64? Bir tane 64 çıktı. Şunu da koy. Şöyle. Tamam. Şimdi ben nereye kurulacağım? Şurada dibimde maden var. Aslında buraya mı kurulsam? Şuraya kurulayım ya. Buraya kurulayım. Şimdi. Şunu koy. Şunu da koy. Şunu al. Şunu şuraya şey yap. Şunu al. Anasına.
Hadi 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 hadi. Ay Allah kahretsin, ben müziği kısmadım mı? Ah siktir. Yetmeyecek bu. Ananı. Bayağı bir odaklandım şu anda. Hiç sesim çıkmıyor. Hadi. Yeter mi lan? Yeter be. Hadi hızlı. Tak tuk tak tuk ona lan. Daha bunun bir kat daha üstü var değil mi? Yetmeyecek. Yetmeyecek. Şu evimizin içine ağaç girmesin mi? Evimizin içine ağaç girmesin değil mi? Neyse. İyice gece oldu. Ben bir kat daha çıkmak yerine en iyisini yapacağım herhalde.
Gözümün önünü görmekte zorlanıyorum. Bu ne ya? Tamam. Hı. Demek ki bu da çok durgun geçiyor bu videolar ya. Ben konu bulamıyorum. Kaç dakika oldu ya? Ben Minecraft'ta canım sıkılıyor benim. Süper bir ev modeli yapacağım. Kafamda çok güzel bir şey var. Bayağı bir dakika olmuş lan. Sayamadığım kadar. 22 dakikaydı. 14 dakika olmuş. İyi. Süper bir şey yapacağım da şu gece. Şimdi. Şuraya bir koyalım. Şimdi. Oha, yetti vallahi yetti. Süper. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Allah bilir kaç GB sürecek bu ya. İşte, 15 dakika falan olmuş. Bu video çok uzun olmayacak, kusura bakmayın. Çünkü bunun güneşin doğacağı yok. Yani kısacası. Güneşin doğacağı yok. Ondan dolayı en fazla 20 dakika olur bu video. Yani kusura bakmayın. Güneşin doğacağı muacağı yok. Şeyi nasıl yapıyorduk? Kılıcı böyle miydi? Ha böyle. Kılıcımı çekerim.
Kılıcımı çekeyim, düşmanlarımı bekleyeyim. Nerede bu ay? Ayı kaybettim. Ayı kaybettim. Ay yok. Ha burada. Sen doğuyorsun mu batıyorsun mu hiçbir şey anlamadım ben ha. Öyle mal mal takla yaz. Madenlere inek diyeceğim de. Hiçbir şey göremediğimiz için sorun yok. Ben neredeyim şu anda? Ha şu tarafta. Az buz bir şey görüyorum. Şimdi. Topraktan bir şey yapamam. Senden kapı yaparım ama. Ops, kafamızı yaptık. Tamam. Şimdi ufaktan ufaktan her şeyimizi hazırlayalım. Şu toprağı şuraya bir çek. Şimdi şu çubuk dursun. Şu gereksizleri şuraya. Tamam. Şunu şuraya. Çubukları şuraya. Ahşap kapı şuraya. Tamam. Tamam. İzlik. Ay birazcık hızlı gelirsen güzel olacak. Gece de hiçbir şey yapamıyorum. Maceralara gireceğiz ama ikinci bölümde görürsünüz. Birazcık gelişelim, anında maceralara gireceğim. 16 dakika falan olmuş. 17 falan olsun bitiririm ya. Çünkü renderlaması acayip derecede uzun sürüyor. Fraps'ta çekiyorum bir de. Görsem var ya şu anda üf, bilgisayar var ya ölmüş ölmüş dirilmiş dersin sanki, anasını satayım. Benim Minecraft virüslü müdür nedir? Yo, Java'dan aldım. Java'daki virüslü olur mu lan? Oyunun kendi şeyi virüslü olur mu acaba? Bak olabilir. Ben buna bir bakayım. <clears throat> Ha neyse, misafir çocuğundan bahsediyorum ben. Çok geçti ortalık. Şu sabah olmasını bekliyorum. Şimdi ben bahsedeyim. Zaten 3 dakika konuşma yapacağım herhalde. Öyle bitiririm. Benim misafir çocuğu bilgisayarın başına oturdu. Çocuğa ben o kel çocuğu açtım işte, izliyor. Bittiği zaman beni çağırıyor, ben geliyorum. İstediğini gösteriyor, onu açıyorum, gidiyorum. Çocuk mikrofonu mikrofon burada ya. Çocuk, ben mikrofonu şu köşeye koymuştum. Şu köşeye, ben onu size nasıl söylesem. Monitör tam ortada, yan tarafları boş, iki taraflı. Mikrofonu ben sağ tarafıma koydum. Bu tarafa koydum.
Çocuk mikrofonu oradan almış. Burada şarkı söylüyormuş. Beni çağırdı. Geldim. Çocuk beni çağırmadı daha doğrusu. Ben bitti diye geldim herhalde. Tam hatırlamıyorum o zamanı. Birazcık geçti de geçti dedim yani. Birazcık üzerinden zaman geçti. Tam hatırlamıyorum. Çocuk benimle gördüğünde herhalde beni korktu. Bir vurdu, mikrofon lah diye yere düşüyor. Benim mikrofon bir de şey gibi bu nasıl desem. Bu şarkıcıların elinde tuttuğu şeyin adı neydi lan? O da mikrofon da nasıldı? Heh. Ona benzeyen tarzda. İşte o düştü. Yerinden çıktı. Takamadım geri. Bir ton arıza marıza oldu. Yaptırdım yaptırdım. O şekilde yani misafir çocukları demek eşittir ya size zarar, eşittir aileye zarar, eşittir paraya zarar, eşittir cebe zarar. O yüzden ne yapıyormuşuz? Evimize misafir kabul etmiyormuşuz. 2 dakika sonra videoyu kapatacağım. Bunu sürekli söyler oldum da yani sıkılmayın diye biraz uzun yapıyorum. Ama zaten çok sıkıcı geçtiğini farkındayım videolarımın. En yakın sürede konuşacak bir şey bulacağım. Bir tek misafir çocuğuyla olmaz. Zaten bok gibi videolar çekiyorum bence. Sizi bilemem tabi. Ufaktan ufaktan kaydı sonlandırayım ben ya. Şu işimi göreyim de öyle. Toprak pişiyor mu? Yok. Fidan da pişmez. Lan birazcık odunum olsa süper olacaktı ya. Allah'ım Allah'ım, odunu şimdi ben nereden bulayım? Dur orada, orayı değil. Beyler maden işine giriştim. Aha, taş buldum. Tamam. Ufaktan bir küçük madenimizi açtık. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.